Bu yola çıkarken ne hedefliyordu Tolga? Yani <clears throat> şöhret, popülarite.
Şöhret, popülarite değil aslında ilk amaç. İlk amaç oyunculuğu sevmek. Oradan başladı. Dediğim gibi bir karaktere can vermek beni çok etkiledi. En keyifli olayı şöyle söyleyeceğim, bu yanlış anlaşılmasın, çok zor. Çünkü o kadar komik bir insan ki, karakterini o kadar güzel yansıtıyor ki ve o kadar komik bir karakteri canlandırıyor ki oynarken gülmemek için zor tutuyoruz kendimize. Güvenlikten aradılar kargo geldi diye. Ben de okey, direkt kapıyı açtım ve iki tane kız vardı. Hediye getirmişler bana. Evi nasıl bulduklarını bilmiyorum. Şok olmuştum. Biraz da korkmuştum tabii, nasıl evi buldular falan diye. Ecem'le çok iyi anlaşıyoruz ya. Biraz da şey ama aslında onunla. Bir tık da zıttız. Ama zıt olduğumuz için bence çok daha iyi anlaşıyoruz. Sürekli bir atışma durumu var. <laughs> Tatlı bir atışma tabii, yanlış anlaşılmasın.
Hürriyet.com.tr'de Ne Var Ne Yok'ta bu hafta konuğum Tolga Kandemir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Valla ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık öncelikle.
Ne demek, rica ederim.
Yoğun bir tempo var biliyorum. Arka Sokaklar bayağı yoğun gidiyor.
Evet. Çok yoğun geçiyor. <laughs> Ama keyifli. Çok keyifli.
Valla dizi süper yani Melih karakteri de çok sevildi. Ona geleceğim ama biraz seninle başlamak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü aslında hiçbir bilgi yok seninle ilgili.
Evet.
O yüzden merak ediyorum. Yani Tolga kimdir, nasıl bir ailede büyüdü, nasıl bir çocukluk geçirdi? Onunla başlayalım istersen.
Ah, nasıl bir ailede doğdum? Ya çok sevgi dolu bir ailede doğdum. Sevilerek büyüyen bir çocuğum. Ondan sonra İzmitliyim. İzmit'te doğdum. 98'liyim. <laughs>
Ailede var mı oyuncu?
Yok.
Yok.
Yani o da yok.
Sanatla uğraşan? Yok.
İşte ablam Amerika'da. O siber güvenlik uzmanı.
Öyle mi?
Evet. Onun dışında yok. Yakın ailede de yok yani. Akrabalarda falan da yok. Galiba ilk benim.
Sen de aslında denizcilik okumuşsun bu arada.
Aha. Denizcilik mezunuyum.
Peki oyunculuk nereden çıktı?
Denizcilik okurken zaten kafamın bir köşesinde Best Model vardı. Best Model'a katılayım falan gibi düşünceler vardı. Denizcilik okurken arkadaş çevremden de sürekli işte katıl, bak tam yaşın gibi gibi şeyler varken dedim bir katılayım. Ondan sonra katıldım ve birinci oldum. Sonrasında baktım denizcilik işi de çok zor. Yani açılıyorsun, 4 ay 5 ay yoksun gibi sosyal bir hayatın yok.
Yoksun.
Ondan sonra Best Model başlayınca oradan da bir oyunculuk serüvenine atlamış olduk.
Yaptın mı hiç kaptanlık? Gittin mi yani hani?
Gitmedim. Stajdayken ama bir süre gemide bulundum.
Bulundum.
Sonra vazgeçtim zaten gemide bulununca. Ya kötü bir meslek değil ama benlik bir meslek olmadığını fark ettim. Zor bir meslek çünkü. Kolay bir meslek değil. Herkesin yapabileceği bir meslek değil.
Peki oyunculuğun bu zamana kadar şimdi aslında Arka Sokaklarla başladı senin oyunculuk serüvenin.
Hı hı.
Peki şimdi bu yola çıkarken ne hedefliyordu Tolga? Yani <clears throat> şöhret, popülarite, neydi amaç? Yani ne bekliyorsun, ne buldun?
Şöhret, popülarite değil aslında ilk amaç. İlk amaç oyunculuğu sevmek. Oradan başladı. Dediğim gibi Bir karaktere can vermek beni çok etkiledi. O yüzden bunu deneyimledikten sonra şimdi tek amacım iyi bir, başarılı bir oyuncu olmak. Yani şöhret veya para odaklı değilim asla. Ya bu işi sevdiğim için yapıyorum.
Senin de başında söylediğin gibi programa şimdi sen Best Model'a katıldın ve birinciliğin var.
Hı hı.
Aslında bugün şimdi jönlere baktığımız zaman hep çoğunun geçmişinde bir Best Model kariyeri görüyoruz.
Evet.
İşte yani Burak Özçivit olsun, Kıvanç Tatlıtuğ olsun, şimdi Kenan İmirzalıoğlu olsun, aklıma ilk gelenler. Örnek aldığın var mı o isimlerden hiç kendine?
O isimler arasında Çağatay Ulusoy diyebilirim. 11 yaşındayken Beyaz Show'da kendisi Best Model olarak çıkmıştı. O zamanlar işte ben de izlerken acaba olur mu diye kafamda düşünüyordum. Oldu, nasip oldu Best Model olmak. Ondan sonra da oyunculuğa onun gibi atlamış bulundum.
Sen aynaya baktığında nasıl bir Tolga görüyorsun? Hani şimdi karşımda yakışıklı bir Tolga Kandemir görüyorum.
Teşekkür ederim.
Sen aynada gördüğün Tolga'dan memnun musun?
Yani kendimi beğenirim ama böyle wow demem. Kendimi seviyorum. Özen gösteriyorum kendime. Ya kendime bakıyorum, spor yapıyorum vesaire vesaire. Ama beğenirim yani kendimi.
Peki benden bir jön olur diyebiliyor musun?
Benden bir jön olur diyebilirim ama bunun için kendimi çok geliştirmem lazım. Bu sadece aynada baktığım Tolga ile alakalı değil. Oyunculuk anlamında da çok çok üstüne koymam gerekiyor. Bunu da başardıktan sonra neden olmasın?
Şimdi o zaman arka sokaklara geleyim.
Hı hı.
Yani Arka Sokaklar baktığımız zaman 19 sezon oldu ve gerçekten Türk televizyon tarihinin böyle en önemli işlerinden bir tanesi.
Evet.
Nasıl bir duygu bir kere böyle başarılı bir dizide ve böyle bir ekiple rol almak?
Ya bir efsanenin içindesiniz. Sonuç olarak 19 yıldır devam eden bir dizi. Benim için büyük bir şans. Böyle usta oyuncularla birlikte oynamak. Mutluyum bu durumdan. Bunu diyebilirim.
Diziye dahil oluş süreci nasıl oldu? İlk teklif geldiğinde ne hissettin?
İlk teklif geldiğinde çok heyecanlandım. Audition falan geldi. Ona işte uzun uzun bir çalıştım falan. Ondan sonra yönetmenimizle karşılıklı bir audition verdik. Sonrasında işte silah tutabiliyor musun? Dövüş eğitimin var mı? Gibi gibi. Şansıma da böyle geçmişim var benim. Dövüş eğitimim de var.
Almış mı?
Almıştım dövüş eğitimi. O yüzden benim için artıydı bunlar. Ondan sonra da karakter onaylanınca başladık.
Ecem'le nasıl aranız? Yani şimdi Şule ve Melih karakteri, yani ikili olarak çok sevildiniz.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl anlaşıyor musunuz?
Ecem'le çok iyi anlaşıyoruz ya. Biraz da şeyiz ama aslında onunla. Bir tık da zıttız.
Hı hı.
Ama zıt olduğumuz için bence çok daha iyi anlaşıyoruz. Sürekli bir atışma durumu var. <laughs> Tatlı bir atışma tabii, yanlış anlaşılmasın. Çok tatlı, çok komik bir kız. Sağ olsun karşılıklı oyunlarda da birbirimize çok destek oluyoruz. Bence gayet güzel gidiyor her şey.
Ve Özgür Ozan, yani tabii çok değerli isimler var ama hani Özgür Ozan'la çok fazla karşılıklı sizin diyaloğunuz var, sahneniz var.
Özgür Ozan. <laughs> Evet. Hı hı.
Nasıl onunla karşılıklı oynamak?
Özgür abiyle oynamak dünyanın en keyifli olayı. Şöyle söyleyeceğim, bu yanlış anlaşılması çok zor. Çünkü o kadar komik bir insan ki. Yani karakterini o kadar güzel yansıtıyor ki ve o kadar komik bir karakteri canlandırıyor ki oynarken gülmemek için zor tutuyoruz kendimizi.
Gerçekten.
Hatta aslında şeyler de çok eğlenceli geçiyor. Yani kamera arkası da bir o kadar komik biri olduğu için çok keyifli ama onun dışında çok seviyorum kendisini. <laughs>
Hiç böyle gülmekten çekemediğiniz bir sahne oldu mu?
Oldu, oldu, oldu. Benim Hüsnü evinde duş alırken ki yakalanma sahnem var.
Evet.
Orada mesela Özgür abi masaya yatıp böyle bir bağırıyor, çağırıyor falan. Onu mesela <laughs> sıra sıra bütün oyuncular tek tek güldüğümüz için biraz uzun sürmüştü. Oluyor yani Özgür abiyle oynarken.
Şimdi dizide Şule var. Hani bir taraftan da aslında babası tarafından çok istenmiyorsun. İşte baba karşı çıkıyor ilişkinize.
Hı hı.
Hiç gerçek hayatta yaşadın mı böyle bir şey?
Gerçek hayatta böyle bir şey yaşamadım.
Yaşasaydın nasıl davranırdın?
Yaşasaydım herhalde Melih gibi böyle olup olmadık yerlerde <laughs> hareketlerde bulunmazdım. Daha sakin, daha geri planda bir ilişki yürütürdüm. O çünkü bazen çok belli ediyor. Yani Hüsnü Çoban'ın karşısındayken de belli ediyor. Ve Hüsnü Çoban da baba olarak haklı bir şekilde kıl oluyor Melih'e. O yüzden onun kadar göz önünde yaşamazdım ilişkiyi. Gerçek hayatta <laughs> yaşasaydım.
<chuckles> Peki aşkın için ne kadar mücadele edersin? Yani mesela kız arkadaşının ailesi bu duruma karşı çıksa ne kadar fedakarlık gösterir Tolga?
Bu gerçek bir aşksa her şeyi yaparım. Yani elimden gelen her şeyi yaparım. Hatta gelmeyecek şeyleri de zorlarım. Ama tabii bu gerçek bir aşk olması lazım.
Hiç gerçek aşk yaşadın mı? <chuckles>
Yani yaşadığımı düşünüyorum.
Peki ne çeker seni karşı tarafta? Ne tavlar Tolga'yı?
Ya bence benim için en önemli şey güven. Tabii dış görünüş de çok önemli. Ama tabii en büyük etken güven. Birine güvenmek çok zor benim için. Biri benim güvenimi alıyorsa ve karşılıklıysa tabii her şey, duygular vesaire. Tolga onun için her şeyi yapar. Elinden gelen her şeyi yapar. O şekilde beni tavlayabilir. Ama tabii işte zor bir şey güvenmek.
Neden güven bu kadar önemli senin için? Yani tabii ki herkes için önemli de böyle çok hani şey söyledin güveni çünkü altını basa basa.
Güvensiz bir ilişki. Ha yok, öyle düşünülen gibi bir şey olmadı tabii de.
Ha. <chuckles>
Güven en önemli şey değil mi bu hayatta zaten? Arkadaşlıkta da, ilişkide de, her şeyde güven en önemli şey benim için öyle. Bilmiyorum genel nasıl düşünülüyor ama güvenden sonrası tabii. İlk plan güven bence. Yani güvenden sonra her şey olabilir. Tabii karşılıklı hisler varsa.
Şimdi senin sosyal medya paylaşımlarında çok konuşuluyor. Sosyal medyada da aktifsin.
Hı hı.
Hayranlarından geliyordur eminim böyle ilginç mesajlar ya da hani böyle merak ediyorum hani en böyle ilginç aldığın teklif, aldığın mesaj neydi hayranların tarafından?
Yani evlilik teklifi falan almışlığım var komik bir şekilde. Onu diyebilirim. Bilmiyorum. Sayabilirim sabaha kadar da bazı çok <laughs> sıkıntılı şeyler de var birazcık.
<chuckles> Bir eve gelen hayranların vardı.
İnsanlar. Evet. O zaten çok apayrı bir konu. Güvenlikten aradılar kargo geldi diye. Ben de okey direkt kapıyı açtım ve iki tane kız vardı. Hediye getirmişler bana. Evi nasıl bulduklarını bilmiyorum. Şok olmuştum. Biraz da korkmuştum tabii nasıl evi buldular falan diye. Bu şekilde enteresan şeyler yaşıyorum.
Tepkin ne oldu?
Ya tepkisiz kaldım zaten.
<laughs>
Böyle bir tepki veremedim bir süre. Ondan sonra fotoğraf çekilmek istediler. Dedim burada olmaz. <laughs> Aşağı inin ben geleceğim. Ondan sonra fotoğraf çekildik. Gittiler. Yani terslemek isteme aslında terslenebilecek bir durum.
Evet.
Sonuç olarak ev ve nasıl bulundu bilmiyorum onu ama terslemek de istemedim. Tatlı tatlı fotoğraf çekildik sonra gittiler.
Peki Tolga'nın bir günü nasıl geçer set dışında? Neler yaparsın?
<clears throat>
Nelerle mutlu olur Tolga?
Set dışında ya düzenli bir hayatım var benim. Benim kahvaltım da fikstir, akşam yediğim şey de fikstir. Spor yapıyorum gün içinde. Onun dışında arkadaşlarımla dışarı çıkıp güzel yerlerde güzel kahveler, <laughs> kahve de çok severim. Arkadaşlarımla genelde vakit geçiriyorum. Zaten çok yoğun olduğu için haftada bir iki günümüz boş oluyor. Onu da bu şekilde değerlendiriyorum şu anlık.
Arka sokaklarla ilgili ipucu alabiliyor muyuz önümüzdeki bölümler için mesela? Neler olacak? İşte Şule ve Melih'in arasında neler olacak ya da diziyle ilgili farklı. Şimdi yeni oyuncular da katıldı.
Hı hı.
Yasemin Allen geldi.
Hı hı.
Yani Arka Sokaklar çok böyle her bölüm ayrı bir heyecanla giden bir iş.
Hayır, evet, evet.
Var mı ipucu?
İpucu vermeyeyim ben ya.
<laughs>
<laughs>
Peki kariyerinle ilgili neler var yapmak istediğin? Yani hayal kurar mısın bilmiyorum ama.
Hayal kurarım. Yani şu an yaptığım her şey yıllar öncesinde hayaldi benim için. Tabii adım adım her şey. Yani kısa vadeli hayaller kurarım. Böyle büyük hayaller kurup da hani şey yapmam. Adım adım giderim. Hayaller kuruyorum tabii ki. Kendimi bu konuda geliştirip ileride çok iyi bir jön, başrol olmak istiyorum.
Ya kariyerimle ilgili şunu yapmazsam içimde kalır dediğin ne var?
Çok zıt bir karakteri, bana çok zıt bir karakteri oynamak istiyorum. Yoksa içimde kalır. Yani Tolga'nın Tolga'ya çok zıt bir karakteri oynamak istiyorum.
Tolga gerçek hayatta nasıl biri peki? Yani böyle kendini bir hani üç kelimeyle anlatsan ne dersin?
Tolga da kendi içinde çok zıt.
<laughs>
<laughs> Çünkü çok sakinim genel olarak. Ama onun dışında çok enerjik de bir Tolga var.
Duygusal mısındır?
Duygusalım ama çok belli etmem. Ya aslında çok duygusal bir insanım. Ama insanlar genelde onu hiç öyle düşünmez. Belli etmem değil, edemiyorum sanırım. Yani bilerek yaptığım bir şey değil ama galiba edemiyorum çok fazla. Hani birinin onu karşı tarafın onu anlaması gerekiyor.
İlişkide de o zaman çok duygularını belli eden biri değilsin sen.
Değilim. Duygusuz gözüküyorum aslında.
<laughs>
Ama hiç öyle bir insan değilim.
Sürprizler yapar mısın karşı tarafa?
Yani zaman zaman yaparım herhalde. <laughs>
Tolga, valla çok teşekkür ediyorum konuk olduğun için.
Rica ederim.
Yeniden görüşmek üzere diliyorum.
Ben de teşekkür ederim beni konuk aldığınız için.
Kendine çok iyi bak.
Siz de görüşmek üzere.
Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.